Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Samsung A05 arka kapağı zarar vermeden nasıl sökülür onu sizinle paylaşacağım. Cihazı sökmeden önce biraz incelemeniz gerekiyor. Cihazı inceledikten sonra arka kapağı nasıl sökebilirim diye birkaç tane inceleme yaptıktan sonra arka kapağı dikkatli bir şekilde sökmeniz gerekir. Arka kapağı plastiktir. Plastik olduğu için kırılma riski yok. Fakat çizilmeden dikkatli bir şekilde sökmeniz gerekir. Söylemiş olduğum gibi arka kapağı dikkatli bir şekilde ısıtmamız gerekiyor. Isıttıktan hemen sonra ince bir aparatla kenarlardan dikkatli bir şekilde aralayarak şu şekilde. Fakat elinizdeki aparatı fazla içeri daldırmayın. Çünkü şu kısımda filmler var. O filmlerin kopmaması için dikkatli bir şekilde sökmeniz gerekir. Şu şekilde. Şu kamera kısmına dikkat etmeniz gerekir. Evet, söylemiş olduğum gibi elinizdeki aparatı fazla içeriye daldırmayınız. Çünkü filmlere zarar verebilirsiniz.
Ay, ekran geliyor, arada gidiyor. İşte kaçtı.
Evet, gördüğünüz gibi arka kapak plastik olduğu için dikkatli bir şekilde söktük. Söylemiş olduğum gibi elinizdeki aparatlar şu filmlere zarar vermemesi için dikkat etmeniz gerekir. Evet, Samsung A05 bu şekilde arka kapağı söktük. Arka kapağı söktükten sonra batarya şiş olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Tekrar yapışması için Murat, orada yapışkan var, getirir misin bana? Tekrar ekranda kullanmış olduğumuz yapışkanlarla kenarda ince bir tabaka sürüyoruz. Sürdükten sonra hemen kapağı üstüne koyup birkaç tane lastik de getir. Tam tam orada vardı, hemen hemen orada elindeki. Ha, orada orada. Tamam. Birkaç tane lastik de getir bana.
Evet, şu yapışkanı da kullanıyoruz. B7000 ya da T8000. İnce bir tabaka kenardan sürüyoruz. Genelde beyaz yapışkan kullanıyorum. Fazla iz bırakmaması için. Yapışkanı sürdükten sonra kapağı açık bırakmayınız. Çünkü çabuk taşlanıyor. Kuruduğu zaman bir anlamı kalmaz. Tekrar başka bir yapışkan almanız gerekir. Şu şekilde. Arka kapağı dikkatli bir şekilde yerleştiriyoruz. Yapıştıktan hemen sonra lastiklerle donatıyoruz. Böyle bir saat kalması yeterli olacaktır. Lastikleri çıkardıktan sonra tekrar kullanmaya devam edeceksiniz. Bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler Kazğanlar İletişim olarak elimize ne geliyorsa her zaman sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Sizler sorun, biz de en doğru şekilde sizleri yönlendirelim. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.